Evet, bugün on üç Mayıs iki bin yirmi bir bayramın birinci günü, bir Ramazan bayramının. Bir Ramazan'ı daha geride bıraktık sevgili dostlar. Sağlık ve sıhhatle daha nice Ramazanlara ulaşmanızı e, niyaz ederim. Hepinizin bayramını öncelikle Ramazan bayramını kutluyorum. Mübarek olsun. E, bu bayram mı tatlı mı tatsız mı geçirdiğimiz konularına hiç girmeyeceğim. Ee, dışarıda zaten e, büyük bir katliamla karşılaştık Filistin'de. Onun ağzımızda burukluk bırakan bir durumu var. Ama kendimizde sürekli e, bayramlarımızı artık el öpmeden, e, çocukları, torunları kucaklayamadan sürekli kapanmış bir vaziyette karşılamış olmaktan da hayli huzursuzuz. Ama ne yapalım? yirmi birinci yüzyılın bu döneminde bu tür işlerle boğuşacağız bir müddet, belli. Bugün konu esasında herkesin çok üzerinde durmaya çalıştığı e, ve bir yerinden de çekiştirmeye çalıştığı bir konu. E, medyada esasen e, ilgili şahıs organize suç örgütü lideri olarak adlandırılıyor. Sedat Peker. Ama e, bakıldığı zaman evet birçok olaya adı karışmış. Geçmişte iki binli yılların başında bin dokuz yüz doksanlarda tanırız. Yani tanırız derken şahsen tanımayız tabii ki. Gazeteci olarak biliriz ki e, o dönemin bin dokuz yüz doksanların o döneminin yani devlet, siyaset ve e, organize suç örgütleri bağlamında herkesin kendine göre bir palazlanma süreci yaşadığı dönemde bu e, adı geçen şahıs da bir takım manevralar gerçekleştirirdi. iki binli yıllardan sonra daha farklı manevralar gerçekleştirdiklerini biliyoruz falan. Uzatmayayım. E, iki bin on ikide Ergenekon'dan tutuklanmış falan ama şaşırtıcı olan tabii e, Deutsche Welle, yani Almanya'nın sesinin yayın organında bu konuda yapılan araştırmada e, Sedat Peker'in adli e, sicil kaydının temiz çıktığı yönünde. E, yani bugün işe almak isteseniz getir adli sicil kaydını deseniz tertemiz bir sicil kaydı gelecek. Öyle. Böyle. Yani şimdi bunu anlatacağım ben. Peker ona ne demiş, bu buna ne demiş falan. Bunlar işin teferruatı. Eğer bu ülkede bin dokuz yüz doksanlardaki gibi bir takım kayıt dışı ekonomilerin kayıt dışı isimleri, açık ve net anlatıyorum. Kayıt dışı ekonomilerin kayıt dışı isimleri kayıt dışı bir siyaset üzerinden manevralar gerçekleştirmeye başladıysa çok ciddi bir sorunumuz var demektir.
Hiç bunu şahıslar üzerinden tartışmanın alemi yok. O şahısların ne dediğini demediği anlatacağız. Ama önemli olan nasıl oluyor da Türkiye O E C D ülkeleri arasında bugün de ve iki bin yirmi üç yılına kadar yapılan projeksiyonlarda toplam ekonomisinin üçte birinin kayıt dışı olduğu ve bu konuda rekor kıran bir devlet olarak varlığını koruyor. Kayıt dışı ekonominin olduğu her yerde kayıt dışı hukuk olur. Kayıt dışı siyaset olur. Devletin belirli noktalarında, belirli bölgelerinde müthiş karanlık ilişkiler ağı oluşmaya başlar. Çünkü sonuç itibariyle ortadaki paranın üçte birini kontrol edemiyorsanız, o üçte birlik büyük paranın kimlerin elinde, kimlerle beraber ve nasıl bir biçimde bölüşülerek e, yürütüldüğünü de takip edemiyorsunuz demektir. İşte o zaman yurt dışına kaçmış, bugüne kadar yaptığı işler belli olan bir şahıs YouTube üzerinden, ki burada bir parantez açayım, şimdinin e, bu şahıslarının, bu tür insanlarının işleri kolaylaşmış gibi gözüküyor. Biz doksanlı yıllarda bu türlerin bir büyüklerinden çok çektik gazeteci olarak. Bunlar mesela kaset yollarlardı bize. Ses bantı, ses kayıtları, işte telefonla X bir kişiyle konuşmuş. Ee, o konuşma gerçekten siyasi skandala yol açacak ama e sen bir gazeteci olarak sonuç itibariyle gelen her kaseti televizyonda yayınlayamazsın. İnceliyorsun, araştırıyorsun, o şahsı bulmaya çalışıyorsun falan. Daha kaseti yolladıktan altı saat sonra telefon ederdi bunlar. Sekreterlerimiz de cahil kızlar tabii. Efendim sizi şu şahıs arıyor. Kızım niye bağlıyorsun? Neyse. Efendim niye bağlı, hala yayınlamadın? Ya kardeşim ben senin emir erin miyim? Ben koskoca bir kanalın genel yayın müdürüyüm. Böyle de cevap verdiğimiz olmuştur. Ben koskoca bir, yani bir genel yayın müdürüyüm. Ben senin yolladığın her kaseti yayınlamak zorundayım. Ha şimdi bu işler kolaylaşmış anladığım kadarıyla. Sedat Peker bugün galiba dördüncü videoyu da yapmış. Ee, kendisi de diyor zaten e, Pelikancılar diye bir gruba da seslenerek bir tripodla bir kamera hepinizin <laughs> canını okuyacak diyor. Olabilir. yirmi birinci yüzyılın teknolojisinde bu tür şeyler olan bir, bir me- meseleler. Fakat burada biz neyi tartışıyoruz? Esas ona bakmamız lazım. Bakın, e, gerçek anlamıyla e, değerlendirenlerden biri bu olayı MİT eski müsteşar yardımcısı Cevat Öneş. Mesela diyor ki, Burada anlatılanlardan ortaya çıkan tablo bir dönem diyor Susurluk'ta ortaya çıkan tablonun daha ötesinde, daha güçlü bir yapının devlet içinde kurumsallaşmış olduğunu gösteriyor diyor. Şimdi bunu bir ben söylemiyorum gazeteci olarak. MİT eski müsteşar yardımcısı Cevat Öneş ki bu şahıs e, bayağı da e, tanınmış e, güçlü bir istihbaratçıdır. Yani şimdi e, Susurluk'a dönüp baktığınız zaman hemen hemen bütün isimler de, yani nasıl bir olaysa bu, e, polis teşkilatıyla, şusuyla, busuyla bütün isimler de e, birbirinin aynısı. Sedat Peker burada e, Mehmet Ağar'ı hedef alıyor. Açık konuşalım. Mehmet Ağar'ı ve direkt olarak hedef alıyor. Çünkü e, anladığım kadarıyla e, kayıt dışı ekonominin ilişkileri içinde bir takım insanlar bir takım yerlere çökmüşler, bir takım insanların paralarını almışlar, öte öbür insanlar da ne yapacaklarını şaşırmışlar. Bu arada e, zamanında hapisteyken kendisini büyük bir reis olarak gösteren ve hatta e, iki bin on altı on beş Temmuz saldırısından sonra yaptığı açıklamalarla yok kanlarında yıkanacağız, işte mermi manyağı yapacağız falan gibi laflar eden e, Sedat Peker, Alaaddin Çakıcı'yla da büyük bir çatışma içindeydi. Fakat herhalde onun hesabında Alaaddin Çakıcı'nın ila nihayet hapiste kalacağı gibi bir durum da söz konusuydu. Ama Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli hukuk üzerindeki ve siyaset üzerindeki tüm ağırlığını kullanarak Alaaddin Çakıcı'nın dışarı çıkmasına neden oldu. Ve geçtiğimiz yazda işte üzerinde tartışılan Bodrum Yalıkavak'taki o büyük ve lüks marinada Alaaddin Çakıcı'yı Mehmet Ağar, Korkut Eken ve Engin Alan emekli komutan ki kendisini tanırım da saygı da, yani severim de esasında asker duruşunu, Engin Alan için konuşuyorum. Dördünün fotoğrafıyla da Türkiye bir ara çalkalanmıştı. Şimdi bu fotoğraflar, bu tahliyeler, bu e, devlet siyaset ilişkileri falan e, ciddi bir mesele. Bu bugünün işi değil. Bu e, nükseden bir iş. Yani e, ülkede hukukun üstünlüğü, ekonomik şeffaflık ve idari şeffaflık oluşamadığı için bir türlü, bugünden bahsetmiyorum, tarihimizden bugüne geliyorum. Bu unsurlar ısrarlı olarak arada bir ortaya çıkar. Bunu bir tek ben söylemiyorum. Cemil Çiçek'ten E, önemli açıklamalar geldi bu konuda. Efendim, e, Cemil Çiçek şudur budur, şimdi bir sürü laf edeceksiniz ama sonuç itibariyle e, o e, doksanlı yılları yaşamış, seksenli doksanlı yılları da yaşamış bir siyaset adamı. Bugün ne için çıktı? E, ikinci bir Bülent Arınç vakasıyla mı karşı karşıya e, AK Parti? Onları bilemem. Yani onları zaman gösterecek. Acaba Cemil Çiçek'in bugün bu konudan yola çıkarak yaptığı açıklamalar yarın bir gün AK Parti'nin arkasına dolanıp dört puan almasına neden olacak bazı güçlerin bir zemin oluşturur mu? Onu zaman gösterecek. Ama bugün söylediği şu: savcılar videoları seyredip gereğini yapmalı, binde biri bile doğru olsa felaket ve sıkıntıdır. Binde birken önünü alamazsanız bu yüzde bir, sonra da onda bir olur, sonra bakarsınız bütün vücudu kaplamış. Türkiye bu konuda yeteri kadar geçmişte tecrübeye sahip oldu. Şeffaflık yoksa yeteri kadar demokrasi olmaz. Şeffaflığın olmadığı yerde ekonomi, siyaset, din de kay- kayıt dışılık olur diyor. Bunlar önemli. Bakın benim söylediğim de bu. Birinci kayıt dışı ekonomi diyor, ikinci kayıt dışı siyaset, üçüncüsü kayıt dışı din. Ve oradan da örnek veriyor tarikatlar, cemaatler üzerinden on beş Temmuz iki bin on altı ve Fethullah Gülen hareketi, FETÖ. Kayıt dışı. Şimdi e, bütün bunlar esasında e, bizim millet olarak oluşturduğumuz melez sistemlerin çok doğal örnekleri. Kayıt dışı siyaset dediğiniz zaman mesela geçmişte vesayet döneminde Türk Silahlı Kuvvetleri Anayasa Mahkemesi falan diye düşünülürdü. Sonra bir baktık, bir duyduk ki e, zamanında ve son dönemlere kadar e, İstanbul'daki büyük sermaye kuruluşları, büyük medya kurumlarıyla bir araya gelmişler, ortaya büyük paralar konulmuş, hükümet devirmeye çalışıldı bu ülkede. Bakın doksanlı yıllarda ben bunları yaşadım. Tek tek anlatırım. Büyük sermayenin nasıl hükümet devirmeye çalıştığını, o sermayeler arasındaki tartışmalar sonucunda e, bir hükümetin e, Ekonomi Bakanlığı'na X, Maliye Bakanlığı'na da Y şahıslarının belirli holdinglerin temsilcileri olarak atındı, atandığını günü gelir isim isim anlatırız. Bu işler kayıt dışı siyaset, kayıt dışı ekonomi kadar çok ciddi tehlike oluşturan bir kavramdır. Şimdi belli ki bu konu üzerinden gidiliyor. Ee, ve siyasi mühendislik geliştirilmeye çalışılıyor. Şimdi Sedat Peker'in yapmış olduğu açıklamalar kendince bir anlamı vardır ama öncelikle siyaseti değil, savcıları ilgilendirir. Eğer bu ülkede savcılar, arkadaş bu adam ne diyor? Burada bir sürü iddialar ortaya çıkarıyor. Ben bir soruşturma dosyası açayım, bunu da buraya bir çağırayım bakayım demiyorsa burada ciddi sorun çıkar.
Onu anlatmaya çalışıyorum. O zaman kayıt dışı hukuka gideriz. Çağır, adam yalan söylüyorsa yalan söylemiş olacaktır. Nitekim, nitekim Mehmet Ağar açıklamalarda bulundu. Dedi ki yani e, bu bunların yalan olduğunu vesairesini falan dedi bizim Saygı Öztürk'e. E, ve özellikle e, Mübariz e, Gurbanoğlu, ben kendisini tanıdığımda Mübariz Mansimov'du adı. E, bu, bu genç bir adamdı, hala daha genç de. E, kendisini tanıdığımızda hepimizin kafasında çok ciddi soru işaretleri oluşturan bir e, insan ama ben onu suçlama anlamında söylemiyorum. Çünkü Sovyetler Birliği yıkıldığında Sovyet ordusunda binbaşı rütbesinde bir isim birdenbire bir e, o bölgede e, yani Rusya'nın Sovyetler Birliği'nin yıkıldığı o coğrafyada birdenbire nehir taşımacılığında tekel oluşturan bir şirketin başına geliyor. Bunlar Sovyetler Birliği yıkıldığında birçok genç isim bu tür bir oligark olma kapasitesini yakaladılar çok özel ilişkileri nedeniyle. Ben bilmem. Ben sadece tarihe tanıklığımı söylüyorum. Biz hepimiz hepsini gördük. Bir kısmıyla da röportajlar yaptık o oligarkları. Mesela Moskova'da yaptığım bir röportajda adam beni sahip olduğu büyük bir marinada karşıladı. Bu marinalar önemli demek ki. Nasıl bir zenginlik ama nasıl bir zenginlik. Rus, Moskova'da. E, sen dedim önce neydin dedim, albaydım dedi. Ya bir albay dedim bu hale gelebilir mi? Güldü adam. Anlatabiliyor muyum? O, o şeyde şimdi bu Gurbanoğlu'nun malına mülküne el koyduğunu söylüyor Sedat Peker, Mehmet Ağar ve oğlu Tolga Ağar'ın. E, o da e, şeyde Mehmet Ağar da Saygı Öztürk'e açıklama yaptı. Dedi ki FETÖ ve P K K siteleri son dönemde Marina ve benimle ilgili yalan haberler üretiyorlar. Beni gönder, gündeme getirmelerinin asıl nedeni de bizi buradan uzaklaştırmak. Bizi buradan uzaklaştırınca yapılacak olan da belli. Buraya mafya çökecek. Bugün eğer mafya giremiyorsa bizim burada olmamı, olmamızdandır dedi. Ben de Twitter'da Süleyman Soylu'ya bir soru sordum. Yani sizin bu, bu, bu açıklama doğru mu? Bu açıklama doğruysa sizin buna verecek bir cevabınız yok mu dedim. Çünkü bu ülkede devlet var. Bir marinaya mafya çökecekse onu önleyecek olan herhalde eski bir polis şefi değildir. Onu önleyecek olan Süleyman Soylu'nun komutasındaki veya kontrolündeki İçişleri Bakanlığı'dır. Nitekim Süleyman Soylu sanki bu konuda Doğan te, bir tek benden tabii ki almadı herhalde bu soruları. Çünkü normal bir demokraside, hukuk devletinde mafyayı <laughs> Önleyecek olan unsurun ne olduğunu hepimiz bildiğimiz için o da e, açıklama yaptı Sedat Peker'le ilgili. Sedat Peker'in nasıl canını okuyacağını işaretlerini verdi ama dedi ki bu süreçte dil sürçmesidir diye hala tekzibini beklediğim cümle biz olmasaydık oraya mafya çökecekti cümlesidir. İnşallah saygısız gazetecinin çarpıtmasıdır. Süleyman Soylu bizim Saygı Öztürk'ü hiç sevmez. Benim devletim Libya'ya ve Karabağ çökülmesine fırsat vermedi. Kıytırık bir marinaya mafya bozuntularının çökmesine izin vermez. Türkiye eski Türkiye değil deyince Mehmet Ağar bu sefer Sözcü T V'ye bağlandı ve özür diledi. Dedi ki yani e, bütün eleştirilere hak veriyorum. Benim bu tabiri kullanmam yanlıştı. Bütün meslektaşlarımı incittiğime inanıyorum, düşünüyorum. Bundan dolayı kalbi olarak özür diliyorum dedi. Şimdi böyle bir bir adam çıkıyor Dubai'de falan olduğunu söyleyerek, nerede artık bilmiyorum, videolar dolduruyorsa ve bütün siyasette bu videoların etrafında şekillenen tartışmalara yönleniyorsa burada bir yanlışlık vardır. Bunu söylemeye çalışıyorum. İddialar önemli. Bu savcıların işi, bir gazeteci olarak ben de takip etmek isterim. Keşke yaşımız başımız ve şartlar uygun olsa gitsek hepsiyle bak baksak. Mesela burada kimse merak edip Mübariz Gurbanoğlu'na gitmiyor. Çünkü Mübariz Gurbanoğlu da çok enteresan bir karakter. Ee, bütün o gemicilik maceralarında, gemicilik e, sisteminde e, siyasetin üst düzey isimleriyle e, temaslar kurmuş. Onların çocuklarıyla işbirlikleri yapmış bir karakter ama birdenbire e, Mart iki bin yirmide FETÖ'cü olduğu gerekçesiyle e, tutuklanıyor. İddiaya göre e, FETÖ'den yedi buçuk yılla on beş yıl arasında hapis cezası istemiyle savcı tarafından mahkemeye veriliyor. Bir yılı aşan bir süre içinde e, sürekli olarak reddediyor. Fethullah Gülen sahtekardır diye açıklamaları var mahkemede. Ve e, işin ilginç yanı e, kayıtlarda, o mahkeme kayıtlarında kendisi, kendisi kaç kez Fethullah Gülen'le görüştüğünü de ifade ediyor. Biri iki bin yedi yılında Erdoğan'ın New York gezisinde iki yüz kadar iş adamı ve bakan ve siyasetçi toplanıyorlar. Erdoğan'ın New York gezisi sırasında Pensilvanya'ya kadar gidiyorlar Gülen'i ziyareti. Hatta kendi ifadesine göre o gün içkili olduğu için son anda gitmek istemiyor, zorla götürüyorlar. Ve e, diyor ki politika dünyasından ve iş dünyasından bugün kim iri baş gözüküyorsa onların hepsi oradaydı diyor iki bin yedi için.
Bir de e, Ağar'ın ricasıyla Pensilvanya'ya gittik diyor. E, cezaevinden çıktı Ağar diyor iki bin on üçte. E, benimle gelir misin dedi. Gelirim dedim. İkinci seferde de içkiliydim. Mehmet Bey Gülen'e devlet içinde devlet olmaz demiş. Bunu bana kendisi söyledi diyor. Mehmet Ağar ise en az on kez gittiğini biliyorum gibi bir açıklama yapmış Saygı Öztürk'e. Bunların bir önemi yok ama burada bir takım hikayeler dönüyor. Büyük paralar var. Büyük öyküler var buralarda. Ve bu e, öykülerin e, bir şekilde bağımsız adalet tarafından dikkatle incelenmesi gerekiyor. Şimdi burada e, incelenmemesi de veya hukuk sisteminin bütün bu yapılan tartışmalarda e, giderek sessiz kaldığının ortaya çıkması da bir mesele. Bakın e, FETÖ'nün bir yayın organı var. Kime hizmet edeceğini anlatmaya çalışacağım. Nordic Monitor diye. Bu, Türkiye'den hiç girmeye çalışmayın, giremiyorsunuz. Ama orada bir Şubat iki bin yirmi birde bir makale yayınlandı, bir iddia makalesi. Bu FETÖ'nün şu anda İngilizce olarak bütün dünyaya e, Türkiye aleyhine yürüttüğü kampanyaları aktaran bir internet yayın organı ve o e, yayında e, Erdoğan yönetimindeki Türkiye, Avrupa ve Avrasya arasında bir kokain cennetine döndü iddiası var o makalede. Bu bir FETÖ iddiası. Ciddiye aldığım için buraya söylemiyorum ama sonra yaşanılan ve iddia edilen lafları bir araya getirdiğimde zaten bu konuda Erdoğan yönetimine karşı küresel anlamda FETÖ'nün öncülük ettiği bir kampanyanın olduğunu da hissetmeye başlıyorum. Hissetmeye başlıyorum çünkü e, elimizde e, bir takım gelişmeler var. Mesela e, şöyle bir durum var. iki bin yirmide e, yaşanılan. Efendim, e, Kolombiya'dan bir gemi geliyor e, şeye, Dilovası'na. yirmi iki Ağustos iki bin yirmi tarihli bir e, arama yapılıyor bu gemide. Demek ki bir ihbar var e, ve e, aramayı yapan üç şahıs e, temiz raporu veriyorlar bu gemiye. Ve e, temiz, yani içinde bir şey yok. Fakat o sırada Kocaeli Bölge Müdür Vekili olan Mehmet Ali Arslan var. O resen müdahale ediyor ve e, aramayı ve incelemeyi derinleştiriyor. Ve <laughs> sıkı durun, yirmi iki, yirmi iki Ağustos'tan üç gün sonra yirmi beş Ağustos iki bin yirmi günü aynı gemide e, piyasa değeri iki yüz on altı milyon lirayı bulan e, beş yüz kırk kilo kokain ele geçiriliyor.
Ve e, işin ilginç yanı, e, elde ettiğimiz bilgilere göre ve arka, uzman arkadaşların da takip ettiklerine göre ilk aramada bu gemiye temiz raporu veren kişiler hakkında herhangi bir soruşturma açılmıyor. Ama Ruhsar Pekcan, Ticaret Bakanı, Mehmet Ali Arslan'ı on iki Şubat iki bin yirmi bir'de son derece başarılı olduğu o aktif görevden Ticaret Bakanlığı Rehberlik Teftiş Kurulu Başkanlığı'na tayin ediyor. Şimdi mesela e, yine bir başka olayda e, Panama'dan e, ele geçen kokain. Bu kokain de Ekvator'dan bir limandan toplu, doldurulmuş. O ilk altı yüz on altı paket kokain e, ele geçirildi Panama'da. E, ben bunu bizzat takip ettim. E, altı Mayıs günü yaşandı bu olay. Demek ki tam yedi gün olmuş. E, ve Panama Emniyeti yaptığı açıklamada bu kokainin Mersin'de belli bir adrese, Mersin limanında belli bir adrese gideceğini söyledi. Şimdi bakıyoruz, buna benzer bir olay daha var. Yine kokain bağlantılı, İzmir limanı bağlantılı dört ton dokuz yüz gram ki onu Sedat Peker de dile getiriyor. Yani beş tonluk bir kokainin İzmir limanına giderken başka bir yerde yakalanması. Burada eksik olan ne? Burada eksik olan yurt dışındaki e, yakalanmalarda ilgili polis teşkilatları esasında söz konusu malın Mersin'de, İzmir'de, Dilovası'nda hangi limana, kimin adına, mesela İzmir'e dört beş tonluk o kokain İzmir'e bir kimya şirketi adına gidiyordu. E, bu adresleri veriyorlar zaten. Ama biz gazeteci olarak mesela yedi gündür ben Mersin'den bir e, uyuşturucu operasyonu bekliyorum ama olmuyor. Gelmiyor yani haber. Efendim belki Milli İstihbarat ve işte şu şu e, gizlice yapıyordur falan. Ama beş tonda da olmamış. Bir devlet içindeki kripto bir kimlik, onu anlatıyorum şimdi. Erdoğan'ı da, Soylu'yu da, Abdülhamit Gül'ü de ve yeni Ticaret Bakanı'nı da uyarıyorum. Devletin içindeki kripto bir kimlik, ki o kripto kimliğin FETÖ bağlantısı olduğuna da adım gibi eminim, bu tür dosyaları üst üste koymaya çalışıyor bir yıl içinde. Ve o bir yıl içindeki dosyalar yavaş yavaş bir adam üzerinden de e, aktarılmaya başlandı. Burada sadece Süleyman Soylu'nun değil, Abdülhamit Gül'ün de çok uyanık olması gerekiyor. Kripto kimlik diyor ki e, bak diyor beş tonluk kokainin devamını getirtmedik. Öbürünün getirtmedik. Bunları al kardeşim, sen de oradan konuş. Şimdi burada e, çok yönlü bir e, durumla karşı karşıyayız. Başa döneceğim lafı bitirmeden önce. Bu tür karakterlerin siyaseti belirlediği dönemlerin devamı doksanlı yıllarda bu tür karakterlerle mücadele ettiği için bu tür karakterlerle mücadele ettiği için suikastlerden kurtulmuş bir gazeteci olarak söylüyorum. Bu tür karakterlerin kayıt dışı karakterler olarak siyasetin tartışmalarının merkezine girdikleri dönemlerin sonu kaostur. O yüzden benim gibi, Cemil Çiçek gibi, işte Cevat Öneş gibi ve bunun gibi doksanlı yılları yaşamış insanlar bir anda alarma geçti. Bunun devamı kaosa götürür ülkeyi. Bir an önce şahısların birbirinin arasındaki tartışmaları bir kenara bırakıp devletin bünyesinde kayıt dışı organize örgütlerle hangi grupların nasıl bir işbirliği içinde olduğu ve bunların nasıl bir hukuksal sistemi kayıt dışı haline getirdiklerinin araştırılması gerekiyor. Yoksa o onu demiş, bu bunu demiş, o onu öldürmüş, bu bunu öldürmüş. Bunların sonucu bu hukuk sisteminde bir yere varmaz. Onu da söyleyeyim. Çok ciddi bir sorun. Girmemek için bu işe kendimi çok tuttum ama baktım doksanlı yılları bu derece yaşamış bir adam olarak daha fazla yorum yapmazsam bu sefer e, herkes, genç gazeteciler özellikle e, dört görme özürlünün bir fili tarif ettiği gibi tarif etmeye başlıyorlar gelişmeleri. E, neresini tutarsa orasını tarif eder. O yüzden en iyisi şöyle bir genel olarak bakalım dedim. Takip edeceğim ama çok ısrarcı olmayacağım. Onu söyleyeyim. Ama e, nerede konuşacağım onu da şimdiden söyleyeyim. Tartışma kayıt dışı ekonomi ve siyaset unsurlarının meşrulaştığı dakikalarda ben tekrar karşınızda olacağım bu konularla. Şimdilik hoşça kalın.